İlkokuldan sonra okuyamadım. Okutanım olmadı. Çok istiyorum ilkokula gitmeyi. Her gece rüyama okul giriyor, defter giriyor, kitap giriyor. Ama okuyamadım. Çok zor durumdayız. Allah razı olsun. Ortaokula başladım 3 sene sonra. Geldim, eğildim sınıfı öptüm. Allah'ım ne olur beni bir daha bırakma diye. Bir de kantincimiz var. O kantinciye yardım ediyorum. Bir de ayakkabı boya sandığı var. Ayakkabı boya sandığında kullanıyorum. Efendim ayakkabı boyacılığı yaparsanız tırnaklarınızın arasına boya girer, eliniz çatlaktan boya girer, çıkaramaz, simsiyah bir yer. Biz de garibanız. Ayakkabı boyası çıkmıyor. Tırnakların içinde çıkmıyor, elde çıkmıyor. İlk derse giren matematik öğretmeniymiş. Hiç unutamıyorum. Adam öyle bir dalış daldı ki of. Çıkarın bakalım mendilleri. Ben emsallerimden 3 yaş daha geç olduğumdan dolayı beni en arka sıraya oturttular. En arkadan başladı. Baktı. Ellerimi görünce ulan geri zekalı dedi. Bu ne biçim el böyle dedi. Hiç unutamıyorum. Tuttu kulağımdan. Beni sürüyerek sınıfın huzuruna getirdi. Elimi kaldırdı. Bakar mısın bu arkadaşınızın eline de hiç hayatında su değmişim dedi. Beni bir kez öldürse bu kadar acı çekmezdim. Hani boyun büyük görünce kalk bakalım tahtaya dedi. Tahtaya kaldırdı. Yap bakalım şu problemi. Çok basit de bir problem. Çok basit. Heyecanımdan sayı yazamadım. Otur geri zekalı dedi. Ancak boy büyütmüşsün sen dedi. Sen bu gidişle evladım adam adam olamazsın dedi. Bak koyunlar kuzular çoban bekliyor. Git bak gel iş bul dedi. Allah şahit böyle. Oturdum ağlamaya başladım. Halbuki şu Efendimizin şu evrensel mesajı vardı biliyorsunuz. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Sevdirin, nefret ettirmeyin. Bakın bir ders sonra Türkçe öğretmeni geldi. Evlatlarım, yavrularım, canlarım, ciğerlerim öyle bir dalış yaptı ki sınıfa. Allah'ım bir anda böyle kendimizi onun kucağında böyle sevecen bir evladı gibi gördük.